Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber mükemmel bir şey yapacağız. Yaklaşık on gün önce söylemiştik. Gadget yarışması vardı. Türkiye'nin en iyi şovları geldi, gadget şovları. O şovları Lord Anzel'le beraber yorumlayacağız, puanlayacağız ve kazananları bu videonun içerisinde açıklayacağız. Lord'um hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız Laz Bey?
İyiyim, teşekkür ederim kardeşim, eksik olma. Ha bu arada arkadaşlar aşağıda açıklama bölümünde bir link var, kupa yarışı linki. Ayın yirmi birinde üç saat boyunca saat ikiden beşe kadar kupa yarışı yapacaksınız. Katılanlar yapacak ve kazananlara ilk beş yüz kişiye elli bin T L'lik ödül havuzundan ödül verilecek. Mutlaka kupa yarışına gidin yani, gerçekten deneyin yani şansınızı. Ve bu videoya en az böyle bir yetmiş beş bin like atarsanız gerçekten çok seviniriz. Çünkü Türkiye'nin en iyi şovları sizle beraber şu anda. Bakalım nasıl olacak. Lord hazır mısın?
Hazırım. Bence yetmiş beş bin az bu arada Laz, biliyor musun? yüz bin istesen.
Bir yetmiş beşini atarlar ya, tamam. Onlar yüz bin de atarlar, tamam, sıkıntı yok.
Az.
Başladım abi. Evet.
Bak.
Ordi, Ordinius şeyini atıyor. Bunları biz şeyde izle, senin kanalda izlemiştik bu arada, fark ettin mi?
Dün benim kanalda izledik evet bunları. Ben bunu da hatırlarım.
Evet evet, ilk üçünü, ilk üçünü izlemiştik. Burada gadget'ını atıp ultisiyle gadget'ını aynı anda kullandı. Ve trickshot'la beraber golünü attı. Evet.
Zaman kazandı. Süper zaman kazandı burada.
Zaman kazandı aynen. Buna kaç puan veriyorduk? Ben dün senin kanalda buna altı vermiştim.
Buna dün on üzerinden altı verdik. İkimiz de altı verdik buna.
İkimiz de altı verdik. Tamam. altı.
Evet.
Ordinius'a altı verdik. Şimdi A R Z Dark Knight.
Süper taktik yapacak şimdi Laz.
Adam aynen önce aksesuarını attı klonunu. Klon gitti oradaki Mortis'in yanına.
Taktik yapıyor. Süper bir taktiği var.
Taktik yap. Aynen aynen. Eğer bunu gerçekten yedi herhalde. Bu normal bir maç muhtemelen. Çünkü öfke var görüyorsun.
Evet.
Enerji içeceği var. Normal maç bu. Ve kendisi de klon gibi gitti Mortis'in yanına. Görüyorsun.
İşte mükemmel mükemmel kullanım ya.
İşte mükemmel taktik. Mükemmel taktik. Buna ben dün yedi vermiştim bu arada.
Ben de dün yedi vermiştim. Hatta Mortis'in aptallığından bahsetmiştik bayağı bir Laz.
Aynen Mortis orada aptallık yaptı mı yapmadı mı o tartışılır. Yorumlara mutlaka siz yazarsınız. Yani tartışılır. Ama adamın hareketi gerçekten yaratıcıydı. Gerçekten klon gibi gitti yani.
Mükemmel gitti o yürüyüşleri.
Mükemmel gitti. Evet burada gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey var. E, fake var.
Aksesuar kullanımı.
Aynen aksesuar kullandı Gale. Biraz hafif geriye alayım da tekrardan izleyelim. E, Jack'i yakalarken gadget'ını koydu. Aksesuarıyla beraber itti. Çok güzel.
Mükemmel kullandı. Harika.
Çok güzel. Mükemmel ama bu her zaman yapılan bir taktik. Yani hani Gale'e, Gale'in üzerine yapışan bir taktik. Burada bir hata yaptı.
Bu olmadı ama Laz bak. Her şey yaptı, bu olmadı bence.
Aynen.
Evet.
Normalde daha yüksek verecektim ama o hatadan dolayı on üzerinden altı vermeye karar verdim ben.
Evet. İkimiz de on üzerinden altı verdik bu videoya.
Evet. Buradan sonrasını hiç izlemedik.
İlk defa izleriz beraber.
Aynen. Şu anda Leon önde. on üzerinden yedi. Evet. Burada bir tane cin var. Şey pardon. Zıplama tahtası var.
Rampa. Evet.
Onu kullanacak mı acaba? Valla sanki bak sabit duruyor. Bekliyor gibi değil mi? Kendine doğru çekti, itti.
Evet ya.
Zıplama tahtasına doğru ayarladı mı bilmiyorum. Yani ben on üzerinden yine altı veriyorum.
Bilemeyiz.
Hareket güzeldi. Bildiğin ittirmeyle zıplama, zıplama tahtasına atıp dışarı atıyor onu. Güzel, güzel bir hareket.
Ben beş verdim Laz o videoya bu arada, haberin olsun.
beş verdim. Tamam.
Evet.
Okey.
Bunlar galiba takım olmuş. Tek hesaplaşma bu.
Ama geçti orayı.
Ha, videoyu geçti tamam. O farklı video herhalde.
Aynen.
Beğenmemiştir onu.
Aynen.
Arda arda iki video göndermiş büyük ihtimalle o.
Aynen. Aynen.
Oha.
Bu normal maçtı.
Bir dakika, ne yaptı lan? Bak bak bak. Tamam, zıplayarak geliyor.
Seviye bir.
Orada e, kendi zıplaması. Tamam. Daha sonra bu
Yani altında max olduğu sürece o gazdan fark edemiyorsun işte. Bayağı hızlı bir şeysin. Öyle git.
kaç verdin on üzerinden?
on üzerinden yedi verdim. Ben bunu beğendim. Gale aksesuarlarını ben inanılmaz beğeniyorum.
Ben on üzerinden yedi verdim. Evet, devam edelim. Burada ne izliyoruz biz şu anda?
Trick shot mı? Ne bu? <laughs> Süper golü.
Oha! Hareket çok güzel.
Hareketi kes. Süper attı Laz.
on üzerinden sekiz. sekiz.
Evet, bu en iyisiydi. Bu en iyisiydi.
sekiz bit. sekiz biti izliyoruz şu anda. Bak oradan trick shot yapıp ışınlanıp daha sonra tekrar trick shot yapıyor.
<laughs>
Hatta on üzerinden dokuz abi. Net dokuz yani.
Yani bu şu an net birinci. Bu net birinci bu video.
Ben bilmem. Evet, bir tane daha. Yine mi sekiz bit izleyeceğiz?
sekiz bit faciası. Oha!
Oo. Oo!
Ne oldu orada? Oha!
Abi bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
İp var burada.
Şimdi Gale'la takım değil mi bu sekiz bit?
Evet.
Gale'la sekiz bit takım atıyor aksesuarın üzerine. O şekilde o da ulti atıyor Gale'da. Anladın mı?
Evet. Yani takım oyunu var burada.
Bir daha izleyelim.
Aynen.
Takım oyunu var. Ama ben yine de çok rahat bir şekilde abi on üzerinden, çünkü birkaç tane şey var burada. on üzerinden yedi buçuk hatta sekiz veriyorum. on üzerinden sekiz.
Benim de puanım o civarlarda. yedi sekiz civarında bir şey. Bu da öyle bir video oldu.
Tamam. Tamam. İlk beşe giren beş yüz lira alıyor bu videoda. Evet. Şimdi bir Nani izliyoruz.
Evet, şu an bir Nani izliyorum.
Nani ile güzel bir şey yaparsan vallahi helal olsun sana.
<laughs> Alır direkt birinciliği.
Nani çok zor bir karakter. Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor?
Aa dur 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 dur. Geldi.
Neden öyle bir şey yaptı?
Aksesuar kullanıyor şu an. Yok.
Aa, ışınlandı.
Aksesuar. Oo! Topu mu tuttu o şekilde?
Süper ışınlandı. Topu tuttu.
Bir dakika bir dakika. Topu mu tuttu ışınıyla?
Evet. Dalga geçiyordu diğer takım. Topu tuttu adam ışınlanıp. Top tuttu orada.
Kaç veriyorsun abi? Kaç veriyorsun?
Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Net. Süper maç olmuş laz bu. on üzerinden sekiz hak ediyor bu. Güzel tuttu.
on üzerinden sekiz hak ediyorum. Hak ediyor.
Evet.
Güzel.
Harika olmuş.
Yine mi Gale izliyoruz? Yine Gale.
Gale. Aha, rampa.
Tamam.
<laughs> Attı direkt.
Ya ilk ilk ile aynı. İlk ile aynı. Yani kaç veriyorsun? Ben on üzerinden yedi veriyorum.
Bu arada.
yedi veriyorum. yedi veriyorum. Çünkü ilki öldüğü için gereksiz puan kırmıştık oradan. Yani Gale'ınkilere alıştık artık.
Ne izliyoruz burada? Kimi izliyor?
Kimi izlediğimizi bilmiyorum şu anda.
Yani Mortis izleyeceğiz galiba. Mortis ha.
Oha! Aksesuarla üç kişiyi birden kesti.
Süper kes.
Aksesuarla üç kişiyi birden kesti şu anda.
Aksesuar manyak.
Evet, tamam.
Süper oynadı.
Yani süper oynadı. Kaç veriyorsun?
on üzerinden altı veriyorum. Çünkü Jesse'nin orada bayağı bir şey vardı. Yardımı vardı Mortis'e.
Tamam, on üzerinden altı.
Mortis tek başına kesmedi.
Ben de on üzerinden altı veriyorum. Tamam. Okey. Ama yine de güzeldi. Çok iyi hareketti. Zaten güzel olmazsa şu anda bunu izliyor olmazdık arkadaşlar.
Güzel yaptı, güzel.
Hepsi güzel. Evet. Kimi izliyoruz?
Galiba sekiz bit izleyeceğiz gene. Yok, Nita'yı izliyoruz.
Nita'yı izliyoruz.
Ayıya bak. Ayı oynuyor gene Nita'da.
Ne oluyor şimdi?
sekiz biti mi izleyeceğiz anlayamadım, çözemedim. sekiz bit izleyecekmişiz.
Ha, sekiz bit ışınlanıp araya girdi, gol attı. Değil mi?
Karambolden vurdu evet.
Ya ben buna on üzerinden yedi veririm. Güzel hareketti ama öteki sekiz bitlere haksızlık olur. Onlar daha iyiydi. Yine Gale izliyoruz.
Evet.
Sen de on üzerinden kaç verdin?
Ben de onun üzerinden yedi verdim ya. O kadar karambolden vurdu yani.
Tamam.
Pek bir şey yoktu onun.
Aynen. Tomar yedi yüz elli üç izliyor. Ne yapacak lan?
Bak geliyor. Ha geliyor.
Tamam. Aksesuar bu arada gözükmüyor bu. Tamam, anladık anladık abi. Ya on üzerinden bunu çözdük abi.
Tamam bu, bu çözdük artık.
Bundan çok fazla yani diyorum. A yedi diyorum.
Yani haksızlık olmasın. on üzerinden altı.
on üzerinden yedi. on üzerinden yedi. Tamam.
Evet altı yedi bir şey bu. Gene aksesuar geliyor galiba Laz. Evet.
Evet, yine aksesuar ama bu bir, bir, bir tık daha iyiydi sanki. Daha planlıydı.
Aynen. Bu güzeldi.
Yine on üzerinden yedi abi ben. Ben öyle veriyorum.
Haksızlık olmasın diğerlerine. Ne oluyor?
Evet evet. Hepsi aynı çünkü. Hepsi aynı. Bu arada Berkay'ı izliyoruz şu anda. Berkay atacak topu trickshot'la. Ne oluyor lan?
Oo!
Ne oldu lan?
Oo! Orada bir takım oyunu var.
Ben anlamadım. sekiz bit.
Evet.
Tamam, orada bir aksesuar kullandı Berkay. sekiz bit oraya ışınlanıyor değil mi şu anda?
Evet. sekiz tur ışınlanıyor.
Evet. O topu atarken oraya ışınlanıyor.
Sonra bir trick shot atmaya çalışıyor.
Daha sonra oradan hepsi çok iyi.
Güzel gol. Çok güzel bir çalışma.
Hepsi çok iyi yaptı.
Harika.
Ben on üzerinden çok rahat sekiz buçuk falan veriyorum buna. Yani ilk beşe girer.
Aynen.
İlk beşe girer.
İlk beş garanti. Garanti laz bu.
Aynen aynen.
Süper olmuş.
Aynen aynen. Üçü de çünkü bir şey yapıyor. Anladın mı? Yok, o kadar iyi değil ya. Trickshot'ı güzel de on üzerinden yedi.
Trick shot. Aynen.
Yani çok çok iyi değil.
Ben on üzerinden altı veriyorum yani. Aynen.
Şaşırtmadı yani, anladın mı? Ben daha çok şaşırmama bakıyorum. Şaşırdığım zaman puanım artıyor. Evet.
Ramazan ve Luke. Oo. Ne yaptı orada?
Ne oluyor lan?
Fake attı. Bir şeyler oldu orada sanki Laz. Anlayamadım ben de.
Abi dur dur. Abi bir saniye.
Oo.
Şaşırdım. Puan yüksek geliyor.
Ben de şaşırdım. Güzel bir şey geldi.
Düşmeden diğerine ışınlanıyor, anladın mı? Adamın kafası karışmış mı?
Bu şekilde Jacky de aksesuarı boşa kullandı.
Adamın kafası karışmış mı? Jacky o tarafa doğru giderken aksesuarı kullandırıyor Jacky'ye.
Kapı karışmış la.
Ben buna puanım on üzerinden çok rahat sekiz buçuk ya.
Güzel. sekiz buçuk. Daha dokuzu gören olmadı. Bu da beni şaşırttı bu videoda.
Evet. Hadi bakalım.
Bu ne? Uf.
A, dur dur. Şu anda çekiyor, itiyor. Lan!
Oho.
Lan bir dakika bir dakika ama burada bir şans anı da var yani. O bombanın düşmesi, meteorun düşmesi de etkiliyor. Ama sen sekiz mi verdin?
Ben buna sekiz verdim bu arada. Ondan baştan söyleyeyim. Ben çok güzel. Serhat çok rahat sekiz aldı bu benden.
Valla ben yedi buçuk verdim ya.
yedi buçuk verdim. Mükemmel yaptı yalnız orada.
Yani orada meteor, meteoru bence ayarlayamadı. Meteor şans oldu. Şans anıydı bence. Onu ayarlayamaz çünkü. Meteor düşecek oradan o hafif bir ittirecek falan filan da. Anladın mı ne demek istediğimi?
Ama güzel kullandı. Anladım demek istediğini. Şaşırttı beni yani.
yedi buçuk.
Evet.
Hadi sekiz diyelim, tamam. Ben sekiz veriyorum. Okey, puanım değişti.
sekiz rahat vardı lan. Hakkını verdik adamın bence.
Aynen sekiz sekiz aynen. Kimi izliyoruz lan?
Ben de anlayamadım.
Yine takım mı izliyoruz, anlamadım ki.
Galiba sekiz bit izleyeceğiz gene ya. Işınlanma falan kullanacak büyük ihtimalle.
Aynen aynen aynen.
sekiz bit geliyor Laz.
sekiz bit izliyoruz da ne yapacak?
Trickshot.
Süper. Süper.
Trickshot'la bitirdi. Güzel, süper ama şaşırtmadı. Yani on üzerinden önceki sekiz bitlerin yaptığı gibi şaşırtmadı beni mesela.
Aynen. Yani tahmin edilebilir.
Bir önceki sekiz bit fake attı mesela, anladın mı?
O en efsanesi sekiz bitlerden. Bu yedi aldı ama ya.
Aynen aynen.
yediyi zorladı bu.
Ben yedi buçuk veririm buna. Tamam, yedi buçuk. Bitti bu arada.
Güzel olmuş bu da. Bitti mi video?
O zaman dur. Sıralamasının çok önemli olduğunu düşünmüyorum. beş kişi seçmemiz gerekiyor. Birinci seçtiğimiz bu. Burada Nani'nin yapmış olduğu aksesuar olayı çok iyiydi. Bu seçmiş olduğumuz ikincisi. Aksesuarıyla gol kurtarıyor bildiğin yani. İkinci beş yüz liraya kazanan arkadaşımız bu arkadaş.
Harika.
Üçüncü seçtiğimiz beş yüz liraya kazanan arkadaşımız bu. Gerçekten güzel bir takım çalışmasıydı. Özellikle Penny'nin son anda duvar patlatmasına kadar her şey kusursuzdu, olağanüstüydü. Üçüncü bu. Genelde biz hep sekiz bitleri seçmişiz. Buradaki fake'i çok beğendik ikimiz de. Bu fake dördüncü beş yüz lirayı kazanan arkadaşımız Lucky Phoenix.
Süperdi bu.
Reis beşincisi bu. Beşinci beş yüz lirayı kazanan. Burada hem sekiz bitin hem Penny'nin hem de Gale'ın bir katkısı var. Güzel. Bence bu da çok iyi.
Mükemmel. Aynen öyle.
Çok iyi. Evet, ilk beşi belirledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu beş arkadaşımıza <clears throat> Supercell tarafından beş yüz lira gönderilecek. Bilginiz olsun. Videomuz buraya kadardı. Lord, eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Yani ben teşekkür ederim Laz. Bence çok zor bir şeyler yaptık ya. Mükemmel gö- mükemmel şeyler göndermişler bize.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok zor. Hayatımda çektiğim en zor videolardan biriydi. Öyle hiç kolay olmadı. Umarım izleyenler de bizle beraber aynı görüşü genelde paylaşıyordur diye düşünüyorum. Neyse, sağda solda iki tane video var. İkisinden birine girebilirsiniz. Burada bir karikatüre tıklayıp mutlaka kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz Lord.
Bay bay. Bay bay.